Arkadaşlar merhaba. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber barbunya ayıklayacağız. Barbunya koyacağım. üç kilo barbunya aldım ben. üç kilo barbunyayı ayıklayıp içine ayı çıkarttıktan sonra yıkayıp süzdüreceğim. Onun sonrasında poşetleyip dolaba koyacağız inşallah. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de şükürler olsun iyiyiz. Barbunyelerimizi açıp bu şekilde. Barbunyeler de güzelmişti. İri iri taneleri var. Barbunyenin güzel oluyor. Kışında yazında barbunya güzel olur. Yeşili de güzel olur ama içi daha lezzetli oluyor. Kurusu da güzel olur barbunyenin. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde açacağız barbunyelerimizi. Koyacağız. İnşallah kışında çıkartıp dolaptan yemeğini yapacağız hep birlikte. Allah'ın izniyle. Sağlıkla yedirmeyi nasip etsin Allah. Mutlu bir şekilde. Böyle hepsini ayıklayacağım ben. üç kilo almıştım. Yıkayıp suyunu da süzdürdükten sonra koyacağız dolap poşetlerine. Bir yemeklik bir yemeklik olacak şekilde. İki renklik var. Farklı. Şunun rengi farklı, bunun farklı. Ama güzelmiş taneleri de. üç kilo barbunya'da ne kadar olacak bakalım. Poşetli.
Arkadaşlar ben ayıkladım barbunyamı, yıkadım. Suyunu süzdürdüm. Buraya üç, üç kilo barbunyadan bu kadar çıktı. Tabii şu anda bilmiyorum ne kadar kaldığını ama güzel barbunyaymış. Dene, deneleri iri iriymişti taneleri. Bu şekilde poşetleyip bu şekilde buraya dolaba kaldıracağız. Böyle. Böyle hepsini poşetleyeceğim ben. Tabii kişi sayısına göre koyabilirsiniz sizler de. Ben bu kadar koyacağım. Artık ne kadar olursa böyle. Böyle yapıyorum. Bağlıyorum bundan sonra da. Böyle koyacağız. Ben poşetledim barbunyayı. üç poşet oldu. Birer pişirim koydum kendimize göre. Bu şekilde pipetle havasını alıyoruz. Böyle bağlıyoruz arkadaşlar. Benim poşetlerim biraz da büyük. Bu şekilde havası alınmış. Böyle. Pipetle alıyorum havasını böyle. Pipetle böyle alıyoruz havasını. Ben bu, bu yöntemi kullanıyorum. Tabii herkesin farklı yöntemleri olabilir.
Böyle koyacağız dolaba. Şu anda hazır barbunyelerimiz. Kışa hazırlığımızı yaptık. Böylece bir videonun da daha sonuna geldik arkadaşlar. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı, yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız, beğenileriniz benim için çok önemli. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olursanız sevinirim. Abone olmak ücretsiz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.